Bugün e, Among Us'ın e, şey versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün e, tekrar Hatice ablamla birlikteyiz. Bugün e, Hatice ablam benim ekranım, benim oynadığım yerde oynayacak.
Evet.
Start de hemen hadi. Direkt oynayalım.
Durun, birkaç kişi daha gelsin. Dört kişi az bence. Birazcık bekleyelim.
Hayır ya, böyle olmaz.
Arkadaşlar sabahtan beri Sire Sirol diye biri bizi buluyor. Yani biz sabahtan beri ben bir tabletten oynuyorum, bir telefondan, ama yine de bizi buluyor. Yani hacker diye böyle bir kod da veriyor.
Oyun başlıyor.
Çok saçma.
Hadi oraya geç, oraya geç. Sesi kapatacağız yine önceki videodaki gibi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Orada Imposter isimli biri var ya, kesin imposter olacak.
Bence olmayacak.
Aa, benim ses kapalıymış, tamam.
Tamam. Hadi başlayalım.
Korkuyorum ya.
Ben de çok korkuyorum.
Ben direkt kamera odasına bakacağım ya.
Ay Hasan, Hasan. Ay! Hasan, Hasan katil. Hasan katil beni takip etti.
Ben kamera odasına gittim direkt. Birileri var diye. Hasan mı?
Evet, Hasan katil beni takip etti.
Emin misin Hasan olduğuna? Bak ben korkuyorum, başkası da olabilir. Hasan verdim.
Ama beni çok takip etti gerçekten. Yani ben kaçamasaydım bence beni öldürecekti. Ben öyle düşünüyorum.
Ben videoyu izlerim bir bakayım. Yani ben de korkuyorum. Ben direkt kamera odasına kaçtım. Kamera odasına gideceğim tekrardan.
Ben şey dedim. E, navigasyonun olduğu bir koridor var ya, oralardaydım.
Navigasyon oldu. Ben direkt kamera...
Ya imposter niye şey yapmıyor? Oy vermiyor.
Ben imposter isimli mi?
Imposter. Ben ona kick yaptım şu anda. Kick yapıyorum.
Yapma ya.
Ama oy vermiyorlar. Gıcık kapıyorum şimdi.
Olsun.
Imposter what?
Emin misin Hasan olduğuna? Ben korkuyorum. Direkt kamera odasına kaçacağım ben.
Tamam kaç.
Ne yazayım?
Red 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 yapmış.
Ay Hasan ya.
Koyu yeşil bana vermiş. Allah.
Imposter da bana vermiş.
İnşallah sen değilmişsindir.
Ben korkuyorum. Ben direkt gitmek istiyorum.
Bence sensin katil ama.
<laughs> Ben de sana şöyle diyorum. Çok gülüyorsun. Ay kaç.
Ah ah.
Ay, ay kaç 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 kaç.
Imposter Mehmet Han. Imposter Mehmet Han.
Ben değilim.
Sensin.
Hayır değilim.
Güldün daha demin imposter sensin dediğimde.
Gülmüşüm.
Bak bak ne dedim? Tam düğmeye basacaktım, süre dolmadı.
Arkadaşlar.
Öf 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 öf.
Benim katil. Hadi bas tekrardan.
Azıcık bekleyelim.
Hadi ya bak eğlen.
on saniye bekleyelim. on saniyecik falan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Neyse hadi bastım bastım. Okey. Haydi başlayalım.
Ben muz kafası aldım kafama neredeyse.
Evet.
Ses
Ay o telefonda daha fazla impostor oluyordum. Kesin hep sen impostor olacaksın, ben olmayacağım. Ay Mehmet Han geliyorsun.
O telefonda çok olmuyor.
Mehmet Han sensin.
Aa, aa kaç. Hayır hayır sensin.
Sensin be.
Hayır.
Emin misin?
Bak cidden değilim. Bak zaten muz kafası aldım. Muz gibi kafam oldu.
Imposter değilim de gözlerime bakarak.
Imposter değilim. Ama burada görevim var. Ama burada görevim var.
Yani değil de olabilir.
Aa, bak burada görevim var. Göstermeyeceğim ekranıma tabii ki. Yalnız ben böyle ayakta durarak...
Ay Hasan, Hasan geliyor beni kesecek. Hasan geliyor beni kesecek.
Ya kesin sensin ya. Kası sürekli emberini suçluyorsun.
Hayır yemin ediyorum Hasan beni şu an acayip kovalıyor. Bak şöyle oldu bak. Emergency'ye bastım neden biliyor musun? Bak şimdi ben elektriğe girdim. Hasan peşimden geldi. Korktum tam çıkıyordum. Ben girdim köşeye böyle kaçmak için. Hasan da köşeye doğru geldi. Geri geldim elektrikten çıktı. Ya o kadar kovaladı.
Bak şöyle oldu. Ben e, e, tamam Hasan diyordum.
Hasan Has.
Bende de şöyle oldu. Ben, ben seninden korktuğum için birbirimizden kaçtık. Ben de kafeteryaya gittim. Sonra navigasyon odasına gittim. Navigasyon odasında e, dosya kaydedici görevim vardı, onu yaptım. Hadi.
Beni takip ediyor.
Hadi Hasan ver.
Dur.
Hasan katil. Tamam diyeceğim.
Yine sensin var ya bence.
Hayır. Ciddiyim değilim. Tamam yazdım.
As beni takip... Ay saçma sapan. Neyse yazmayalım.
Bak sen sen kötü olur ha.
Ben değilim yemin ederim ya. Ama bence sensin. Bana öyle doğuyor.
Evet bana da öyle duruyor. <laughs> Hep ben gülmeye başladığımda sen gülüyorsun. Bakayım mı?
Hasan was the imposter. Bak dedim ben.
Impostermış.
Bak.
Dedi mi? Ben değilmişim.
Allah'ım inşallah imposter olurum da şu Mehmet'imi öldürürüm. <laughs>
Hadi start. Aha, biri çıkmış mı?
Çıkarsa çıksın birisi gelir birazdan.
Ha, imposter çıkmış doğru.
Hadi dans edelim.
Hadi ya sen elin.
Piu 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 piu.
Keşke üç kişilik de oynansa ya ama zevki kalmaz. Neden biliyor musun?
Üç kişiyle oynanmaz ki yani. Biri hemen vurdu mu şey oluyor. Aa ben komik olmak istiyorum.
O kazan yaparız.
Komik bir tane.
Şu mu?
Hmm, sonra böyle mi olsak?
Şu mu?
Bu mu olsak?
Ay bu değil.
O böyle çok tatlı olduk.
Ay ben bir yeşil alabilir miyim?
Beyaz olacağım. Aa.
Bak asker oldum. Videoyu yarıda kessene ya.
Asker Mehmet Han. Videoyu yarıda mı keseyim? Arkadaşlar şöyle yapalım. İnsanlar geldiğinde ben devam edeyim.
Ha geldi geldi geldi.
Aa evet ama çıktı. Arkadaşlar ben durduruyorum şimdi videoyu. Ee, biri gelirse tekrar devam edeceğiz diyeceğim.
Geldi.
Geldi zaten. Hadi başlayalım.
Üstüne bir, e, bir hile varmış biliyor musun?
Oo arkadaşlar çok kişi gelmeye başladı.
Eğer kendi renginde kendi renginde bir şey takarsan e, kafana o impostor oluyormuşsun.
Yo öyle bir şey yok.
Ben
Bence yalan bir hileymiş bu. Arkadaşlar tam böyle basmaya başladım. Çok kişi geldi. Çok iyi. sekiz kişi oynuyoruz.
hadi impostor gelsin vallahi kovacağım.
Oo!
Vallahi. Bu sefer yalan söylemiyorum. Hatice abla cidden imposter değilim.
Şu an sana hiç inanamayacağım Mehmet Hancı.
Gel o zaman bak görev yapıyorum. Oradaki sağ şeye bak.
Baktım.
Ha! Herkesin arasında beni öldürdün.
Ay.
Herkesin arasında beni öldürdün.
Dur.
Bir yazı yazacağım. Gözüküyor mu? Mesela A yazacağım.
Lex.
Gözüküyor mu?
<gasps> Sarıyla siyah yan yanaydı. Beraber gördüler ve o da siyaha attı.
Gözüküyor mu? M A yazdım.
Nasıl yani?
A yazdım bak. Gözüküyor mu?
Hayır görünmüyor. Öldün çünkü. Ben değil.
Ben değil diyor.
Ben şimdi vereyim. Bence sarı, siyah.
Hatice abla. Ay niye atacaksın beni? Heh. Geldik hadi.
Start diyelim.
Ben kırmızı oldum.
Start, start, start. Ama kimseyi öldüremedim.
Tamam tamam.
Herkes çıktı ya.
Beni öldürdün ya.
Hiç zevki kalmadı.
Sadece beni öldürdün. Abi korkuyorum harbiden. Ben direkt görev yapmaya koşacağım arkadaş.
Kafeteryaya gidiyorum ben de buradan.
Ben asla, ben kimseye inanmadan koşuyorum. Ben şuradaki görevi yapacağım, bitecek.
Ben arkadaşlar Mehmet Han'a bir daha asla inanmam bu oyun konusunda gerçekten yani.
Oyun konusunda. Gerçekten.
Evet. Çünkü kaç kere yalan söyledi bana yani.
He, yalan söyledim.
Beni kaç kere kandırdın saydın mı sen hiç?
Üç galiba. İyi de ne yapayım?
Daha fazla.
Katil insanları kandırır. Ben ne yapayım? Şu andaki görev yapayım.
Ama bence sen katilsin yine. İçime öyle doğdu. Bip bip.
Bip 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 bip. Elektrikler gitti.
Işıklar gitti, ışıklar gitti, ışıklar, ışık.
Işıklara gidiyor.
Işık kesin kill aldılar var ya. <gasps> Hayır, öldürdüler beni.
Hadi gidiyoruz. Dur anne.